Merhaba. Sıfır atık nedir? Biliyor musun? Daha önce hiç duydun mu? Hadi gelin birlikte sıfır atık semalarına açılalım. Sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda on yedi madde belirlenmiştir. Bunun ilk adımları bin dokuz yüz seksen yedide atılmıştır. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden yola çıkarak Birleşmiş Milletler Zero Waste yani sıfır atık kavramıyla artık yaşantımıza yeni bir kavram katmıştır. Ülkemizde de Çevre Bakanlığı bu kavramın yaygınlaşması için ev sahipliği yapmaktadır. Dışa akışı bulunan bütün akarsu ve göl sistemleri bir şekilde denizlere ulaşmaktadır. Sanayi ve evsel atıklarla kanalizasyon suları başta olmak üzere her türlü kimyasal, fiziksel ve organik atığın ayrıştırılmadan çöpe dönüştürülmesi deniz kirliliğinin en önemli nedenini oluşturmaktadır. Günümüzde dünyanın pek çok yerinde atık yönetimi ya yetersizdir ya da hiç yoktur. Bunun sonucunda da her yıl milyarlarca ton zararlı atık denizlere ulaşmakta ve deniz ekosistemine zarar vermektedir. Öyle ki insanın yaşamadığı Antarktika'daki kirlilik bile deniz canlıları üzerinde olumsuz etkiler göstermeye başlamıştır. Bu nedenle önceleri düşünce platformunda ifade edilen sıfır atık kavramı günümüzde somut proje ve uygulama alanlarına dönüşmüştür. Örneğin bazı Kuzey Avrupa ülkeleri atık sorununu tüm atıkları ayrıştırarak kökten çözüme ulaştırmakla kalmamış, komşu ülkelerin çöplerini de alarak ayrıştırmaya başlamıştır. Türkiye'de de son dönemde planlanan ve uygulamaya başlanan sıfır atık projesinin ana hedefi bu doğrultudadır. Atıkların doğada kaybolma süreleri nedir?
Atıkların her biri farklı özelliklere sahip oldukları için doğada kaybolma süreleri de kendi içinde farklılıklar gösterir. Hadi gelin gündelik hayatımızda en çok kullandığımız ürünlerin doğada yok olma sürelerini inceleyelim. Kağıt üç ay, alüminyum yüz yıl, pet şişe dört yüz yıl, cam şişe ise dört bin yıl doğada varlığını sürdürmektedir.
Verilen oranların her biri yaklaşık oranlar olmakla birlikte bazı atıklar insan ömründen daha uzun süre doğada kalarak doğaya zarar vermeye devam ediyor. Peki biz ne yapabiliriz? Atıkları geri dönüşüme kazandıracak şekilde yaşamımızı planlayabiliriz. Böylelikle gelecekte daha mavi, daha yeşil, daha temiz nehir, dere, göl ve denizlere sahip olabiliriz.
Hadi şimdi gelin Çevre Bakanlığı'nın hazırladığı filmi izleyelim. Hem eğlenelim hem öğrenelim.
Önceleri tüm atıklar aynı çöp kutusuna atılarak bertarafa gönderilirdi. Sıfır atık uygulamasında ise ofis ve evlere konulan farklı atık kutuları kullanılıyor. Bu kutulara atılan atıklar Sıfır Atık Yönetim Merkezi'nde geçici olarak depolanıyor. Sonra da özel araçlarla alınarak geri dönüşüm merkezlerine naklediliyor. Bu merkezlerde yabancı maddelerden ayırt edilen atıklar ham madde olarak kullanılmak üzere geri kazanım tesislerine gönderiliyor. Böylece tüm atıklar tekrar üretime kazandırılıyor, ekonomik kayıp ve çevre kirlenmesi de en aza indiriliyor. Sıfır atık uygulamasında organik atıklar bile yerinde kompost yapılarak gübreye dönüştürülüyor ve tarımda kullanılıyor. Ülkemizde sıfır atık uygulaması ile iki bin yirmi üç yılına kadar atıklardan geri kazanım oranının yüzde otuz beşe ulaşması hedeflenmekte. Siz de sıfır atık uygulamasına geçin, hem ekonomimiz kazansın hem de çevremiz. Hedef sıfır atık, sıfır kayıp.
Sıfır atık nedir?
Kaynakların daha verimli kullanılmasını, israfın önlenmesini, oluşan atık miktarının azaltılmasını, etkin toplama sisteminin kurulmasını, atıkların geri dönüştürülebilmesini kapsayan atık önleme yaklaşımı olarak tanımlanan bir hedeftir. Son yıllarda tüm dünyada bireysel, kurumsal ya da belediye genelinde sıfır atık uygulama çalışmaları yaygınlaşmaktadır. Atıklar nasıl azaltılır?
Atık yönetimi herhangi bir ürünün tasarım aşamasından başlayarak üretim, tüketim, atık oluşumu, atığın geri dönüştürülmesi veya bertarafını kapsayan bir disiplindir. Atık yönetim piramidi üst basamaklardan en alt basamaklara doğru değerlendirilir. Yani ilk aşama atığın oluşmasının önlenmesi. Eğer bu sağlanamıyorsa atığın minimizasyonu, yani diğer bir deyişle atığın en aza indirilmesi amaçlanır. Daha sonra atığın yeniden kullanımı. Eğer bu da mümkün olmuyorsa önce geri dönüşüm ve sonra enerji kazanımı amaçlanır. Bu uygulanan yöntemlerden sonra elimizde kalan atığa ya da bu yöntemleri uygulayamadığımız atığa yapılacak en son işlem bertaraftır.
Plastiklerle ne kadar süredir tanışıyoruz, biliyor musunuz? iki bin on yılında yüz yaşını kutlamış, iki bin yirmide yüz on yaşında fakat bugün hala denizlerde balıklar ve bizlerle beraber yüzüyor. bin dokuz yüz ellilerde keşfedilen plastikten yapılmış ilk ürün bugün hala doğada. Doğada ve denizlerde çözülmesi dört yüz elli yıl süren plastikler aslında tam olarak da yok olmuyor. Gözle bile zor görülebilen minik parçacıklara ayrılarak yediğimiz yemekten içtiğimiz suya, hatta soluduğumuz havaya bile karışabiliyor. Denizlerdeki atıkların yüzde yetmiş beşini plastikler oluşturuyor. Her yıl binlerce deniz canlısının ölümüne neden olan plastikler oksijen kaynağı denizlerimizin nefesini tüketiyor. Çünkü aldığımız iki nefesten birini denizlerimiz sağlıyor. Tek kullanımlık plastiğe nasıl dur deriz?
Şimdi yaz geliyor. Hem piknik hem deniz kenarına giderken artık sen de bez çantan, su mataran, sepetinde kendi bardağın, kendi tabak ve çatalınla gidip tekrar evine döndüğünde yıkayabileceğin ürünleri kullanmaya özen göster. Dünyada yaklaşık on iki milyon ton plastiğin denizlere karıştığını unutma.
Şimdi çok susadığımızı ve bir şişede limonata aldığımızı hayal edelim. Nasıl içersiniz? Hemen bir pipet mi alırsınız? Yoksa yanınızdaki mataraya mı koyup içersiniz? Ya da şişeden mi? Bazılarımız pipet diye sesleniyor. Bazılarımız da şişeden diyor. Peki sizce hangisi doğru olabilir? Düşünelim mi? Tabii ki kendi mataramız en doğrusu. Sonra ise şişeden içmek. Ama asla pipet kullanmamak. Biraz önce tek kullanımlık plastiklerden bahsetmiştik. İşte pipet de öyle bir plastik. Peki ne olur ki? Bir tane pipet. Aman mı diyorsun? Haydi şimdi bir bakalım. Dünyada kaç kişi yaşıyor? sekiz milyar insan. Basit bir matematik problemi çözelim. Bir pipet çarpı sekiz milyar insan. sekiz milyar tane pipet doğaya, denizlere karışıyor. Çok fazla değil mi? Biz bu dünyada tek değiliz, hatırla. Gezegeni kimse kurtarmayacak. Gezegeni siz, biz, insanlar suyu az tüketerek, atıkları ayrıştırarak, çöp olmalarına engel olarak, daha bilinçli tüketerek sahip çıkacağız.
Şimdi evde kaldığımız şu sürede bilim insanları doğanın kendini onarmaya başladığını söylemekteler. Ne kadar sevindirici değil mi? Çok anlattık, siz de çok dikkatle dinlediniz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi gelin yaşamımızda nelere dikkat etmeliyiz hızlıca göz atalım. Ve bunları hayatımızda bugünden itibaren uygulamaya başlayalım. Çöp atmayalım, atanları uyaralım. Canlıların yaşam alanlarını tahrip etmeyelim. Geri dönüşümlü malzeme kullanalım ve teşvik edelim. Tüketim alışkanlığımızı azaltalım. Atıkları kaynakta ayrıştıralım. Temizleme ve yıkama için fosfatsız çevre dostu ürünler kullanalım. Çevre ile ilgili dernek vakıf çalışmalarına katılalım. Öğrendiklerimizi çevremizdeki insanlarla paylaşıp farkındalığı arttıralım. Haydi siz de bizimle birlikte sıfır atık mavi sözü verin. Evde de sıfır atık mavi sözü verebilirsiniz.
Denizlerimizin ve kıyılarımızın kirlenmesini önlemeye,
Kirlilikle mücadeleyi özlendirmeye, geliştirmeye ve katılımı arttırmaya.
gelecek nesillere yaşanabilir, sağlıklı bir ortam bırakmaya,
İyi bir çözüm geliştirmek için yaratıcılık, yenilikçilik kapasitelerini geliştirmeye.
tek kullanımlık plastik tüketmek yerine alternatiflerini kullanmaya
Sıfır atık mavi ile döngüsel ekonomiye destek olmaya söz veriyorum.
söz veriyorum.